Astrolojide Neptün, hayalleri, ilhamı, maneviyatı, yanılsamaları, fedakarlığı ve bazen de gizemleri ve bağımlılıkları temsil eden bir gezegendir. Akrep burcu ise derinlik, dönüşüm, güç, tutku, sırlar, yeniden doğuş ve yoğun duygularla ilişkilendirilir. Neptün'ün Akrep burcunda olması, bu iki enerjinin güçlü ve yoğun bir birleşimini ifade eder. Bu yerleşim genellikle bin dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında doğan nesli etkileyen kolektif bir yerleşimdir. Bir derin duygusallık ve sezgisel algı. Neptün Akrep yerleşimine sahip kişilerde derin bir duygusallık ve güçlü bir sezgisel algı bulunur. Yüzeyin altındaki gerçekleri görme yeteneğine sahiplerdir ve gizli motivasyonları, bastırılmış duyguları veya toplumsal sırları kolayca hissedebilirler. Onları psişik veya medyumik yeteneklere açık hale getirebilir. Empati yetenekleri oldukça gelişmiştir, ancak başkalarının negatif enerjilerini de kolayca çekebilirler. iki Manevi ve psişik arayışlar. Bu yerleşim, manevi ve psişik konulara karşı yoğun bir ilgi ve arayış getirir. Spiritüel deneyimlere, okült bilgilere veya mistik pratiklere çekilebilirler. Yaşamın ve ölümün sırlarını, yeniden doğuşu ve ruhsal dönüşümü anlama arzuları çok güçlüdür. Meditasyon, regresyon veya enerji çalışmaları gibi alanlarda derinleşebilirler. üç Yoğun yaratıcılık ve sanatsal ifade. Neptün'ün ilham verici doğası, akrebin yoğunluğu ve derinliğiyle birleştiğinde güçlü bir yaratıcılık potansiyeli ortaya çıkar. Sanatın, özellikle de dramatik, gizemli veya psikolojik temalı alanlarında kendilerini ifade edebilirler. Müzik, yazarlık, sinema veya fotoğrafçılık gibi alanlarda derin ve etkileyici eserler ortaya koyabilirler. Sanatları aracılığıyla toplumsal tabuları veya bastırılmış duyguları açığa çıkarma eğiliminde olabilirler. dört Toplumsal ve kolektif dönüşüm. Bu nesil, toplumdaki gizli kalmış, bastırılmış veya tabu olan konuları su yüzüne çıkarma eğilimindedir. Cinsellik, ölüm, güç, kaynakların kullanımı ve kolektif travmalar gibi konular onların döneminde daha fazla tartışılmaya başlanmıştır. Toplumsal değişim ve dönüşümde aktif rol oynayabilir, derinlemesine araştırmalar yaparak farkındalık yaratabilirler. Dikkat edilmesi gerekenler. Neptün'ün bulanıklaştırıcı etkisi, akrebin yoğunluğuyla birleştiğinde bazı zorlukları da beraberinde getirebilir, sır saklama veya manipülasyona yatkınlık gösterebilirler. Kendi duygularını veya başkalarınınkini gizleme eğilimleri olabilir. Neptün'ün gölge yönlerinden biri olan bağımlılıklar özellikle içsel boşluklar veya kontrolsüz duygularla başa çıkmak için ortaya çıkabilir. Gerçeklik ile hayali karıştırma eğilimi veya yanılsamalara kapılma riski taşıyabilirler.
Özellikle sezgisel algılarını doğru yorumlamakta zorlanabilirler. Akrebin şüpheci doğası, Neptün'ün etkisiyle paranoyaya veya aşırı güvensizliğe dönüşebilir, bu da ilişkilerde sorunlara yol açabilir. Duygusal olarak aşırı yoğun ve derin olmaları, bazen kendilerini veya çevrelerindekileri bunaltıcı hale getirebilir.